Sultanbeyli'de konteynerde çıkan yangında ölen işçiler için açıklama yapmaya Genel Başkanımızla birlikte Sultanbeyli'ye doğru yola çıkmıştık. Yolda jandarmalar tarafından durdurulduk ve jandarmalar terör propagandası suçuyla beni gözaltına aldı. Gözaltı suçu olarak ifade edilen şeyler sosyal medya paylaşımları. Sosyal medya paylaşımlarında Deniz Gezmişler'in mücadele 26 Mayıs'a çağrı, Aysel Tuğluk'la ilgili sürece ilişkin yaptığımız çağrı, çeşitli eylemlere ilişkin, işçilerin taleplerine ilişkin çeşitli eylemlere ilişkin yaptığımız çağrılar bunlar dosya kapsamındaydı. Ayrıca bir dosya haberi de Dersim'de Gerilla'yla Siirt'te ölen bir askerde ölen bir gencin aslında çocukluktan beri arkadaş olduklarına ilişkin çıkan haberin terör kapsamına alınmasıyla ilgiliydi. Oysa dava bu haberle ilgili herhangi bir soruşturma söz konusu değildi. Biz dün nasıl söylüyorsak aslında bu savaşa karşı barış çığlığına ilişkin, bu savaşa karşı barış çağrımızı nasıl yapıyorsak, demokratik haklara ilişkin çağrılarımızı nasıl yapıyorsak bugün de aynı şeyi söylemeye devam edeceğiz. Bu sosyal medya hesaplarının kontrolleriyle ya da yaptığımız barış çağrılarına ilişkin gözaltı işlemleriyle bizi yıldıramazlar. Mücadelemize devam edeceğiz.